Türkiye'nin yarısı bu gece bizimle. Hala iddiamız var. Hala öyleyiz. Bir sürü Twitter'dan şey geliyor, nedir? Mesaj geliyor. Bunların hepsini okuyacağız. Hatta telefona da birilerini alacağız. O da keyifli. Alp, ilginç bir durum var. Amerika'da aslında radyo televizyon okumuşsun. Hatta bu kanalda, bu logonun altında staj yapmışsın.
Evet, evet.
Ama ne bileyim, haber yapmak yerine haber olmak daha mı cazip geldi?
Yok canım.
Ha?
Yani o kadar da bir...
Hadi, hadi. Abi kardeşiz ha.
<laughs> Yok yok, öyle bir durum yok da daha sonra gerçekten çok da bu işin benim için olmadığını anladım. Zaten okulum devam ediyordu o sırada Amerika'da. Döndüm New York'a. Dedim ki okul bitsin, 2 sene daha kalayım. Tiyatro üstüne bir eğitim alayım. Ondan sonra Türkiye'ye geri dönelim, öyle oldu.
Bir öyle bakayım dedin yani.
Evet.
O duruma öyle bakayım dedin.
Evet.
O zaman diziler yavaş yavaş palazlanmaya başlamıştı anladığım kadarıyla.
Tabii yani, evet.
İyi bir kariyer planı olmuş.
Yani evet.
Fena değil. Fena değil.
Evet. Öyle bir değişiklik oldu hayatımda.
Keyifli. Yasemin, siz de Sam amca ile tanışmışsınız. Eğitim mi, aşk mı, turistik gezi mi?
Hepsi.
Üçü bir arada.
Üçü bir arada.
Ya eğitime gittiniz, aşkla tanıştınız. Bir anda olay turistik geziye mi döndü?
Yok aslında dürüst olmak gerekirse bazen bulunduğunuz yerde kalabilmek için önce bir gitmeniz gerekiyor ki daha sonra dönebilmek için öyle bir gidiş oldu benimki.
Hı. Şu an bayağı bir savurmuşum kendini ama kıtalar arası.
Bayağı bir savurdum şöyle bir 12 saat uçuş, 11 saat.
Hı hı.
Ondan sonra da sırayla hepsiyle karşılaştım.
Hı hı. Ne kadar kaldın oralarda?
Yani gidip gelmelerle beraber 3 senedir gidip geliyorum sürekli.
3 yıldır gidip geliyorsun Amerika'ya.
İşte evet, çünkü abim zaten New York'ta yaşıyor 11 yıldır.
Hı.
Erkek kardeşim de orada.
Siz New York'un arka sokaklarından mı arkadaşsınız?
New York sokaklarında.
Aa, eyvallah, eyvallah.
Amerika.
Bak bu güzel olmuş. Birazdan size bir düet yaptırmaya çalışacağız.
Tabii.
Çünkü ikinizin de müzikal bir takım durumları var.
Eyvah.
Funda, biz seni 2 ay görmedik.
2 ay.
Evet, 2 ay, sadece 2 ay. 2 ay önce sen yine o koltuğunda gayet güzel, böyle şık, güzel bacaklarına karşımda duruyordun.
Doğru, evet. O zaman bacaklarım yoktu.
Ama bu 2 ayda. <laughs> Peki, Hindin ve sen bir aradaydınız. Programdan ayrıldın. Yerden göğden ayrıldın.
Evet.
Ayrıldığın partnerlerine saydırdın. Roman yazdın. Sana bunu yazdıran adama saydırdın. Efendime söyleyeyim, biraz hızlı mısın?
Evet, biraz hızlıyım. Çok çalışkan birisiyim ben.
Tamam.
Sabah saat 06'da güneş üstüme doğmadan ezan sesiyle kalkarım.
Maşallah.
Evet, saati kurmadan ama. Ve alıştırdım. Aslında belki vücudun bünye belki vücut bu saatte kalkmaya uygun değil ama çalıştım, öğrendim ve kalkıyorum. Hemen sokağa gidiyorum.
Yatakta boş olunca tabii doğal olarak hindi.
Tabii bakıyorsun kimse yok. Hindi de gitmiş.
Hindi de gitmiş tabii.
<laughs> Yani anladın mı? Hemen sokağa atıyorum kendimi, dağlara, taşlara yürüyüş yaparım. Ihlamurları koklarım, denizin iyot kokusunu alırım.
Hayatı iyi algılamak isterim ve spor yapmak da çok önemli. Programdan ayrıldım. Araya sıkıştıramazsın, hiç atlamam. Program partnerlerime saydırmadım.
Saydırmadın mı?
Hanımefendiye hiç saydırmadım.
Hı.
Yok farz ettim.
Berna'yı ayrı tutup Rasim Ozan'ı bildiğin hani saydırmak demeyeyim direkt atar yaptın ya.
Beyefendiye saydırdım. Evet. Yaptım.
Yaptın.
Ne zaman? Bakayım.
Bayağı magazine düştü yani.
Çok yeni ama.
Ha yeni mi saydırdın?
Çok yeni. Tabii.
Ama 2 ay içinde var yani.
Bir süreç vardı. O süreci geçirmem lazımdı. Ben akıllı bir kadınım. Gördün mü sen benim gözümün içini?
Çok iyi biliyorum.
He?
Senin gözünün ferini biliyorum ben de.
<laughs> Evet.
Niye 2 ay bekledin ki?
Bekledim. Çok sabırlıyım. Ben neler bekledim. Hindi'yi beklemişim, adamı beklemişim. Rasim'i beklemeyeceğim yani. <laughs> Bekledim. <laughs> Evet. Onu da bekledim. Öyle bir zamanı vardı. O zaman saydırsaydım fena saydırırdım.
Fena saydıracaktın.
Fena da değilimdir yani.
Şimdi daha mı daha mı makul saydırdın yani? Ne dedin Rasim için tam olarak?
Evet, daha makul saydırdım. Tam olarak ne dedim? Çok güzel bir şey söyledim. Umarım duymuştur, dinlemiştir. Belki ondan alacağı bir şey vardır, öğreneceği bir şey vardır. Ben hayatta bir kurnaz insanları hiç sevmem.
Hı hı.
Çünkü kurnazlıkla başa çıkamazsınız. Kurnazlık farklı bir şeydir. Tilkiler çok kurnazdır biliyorsunuz. Ama pazara giderseniz postu çok ucuzdur yani. Bir işe yaramaz yani. İkincisi de çıtası olmayan insanlardan korkarım dedim.
Hı.
Sormak istediğin oysa. Yani hepimizin bir çıtası var. Şimdi burada çok kalabalığız. Bir kavga, bir dövüş çıksa en son tokadı bana atarsınız. Çünkü hepinizden büyüğüm ben. Öyle değil mi? Bir kavga çıksa, ağzınızdan kötü bir şey çıksa herkes birbirine saydırabilir. Ben herkesten büyüğüm. Biraz bu kadın benden büyük, bu kadın benden okumuş, bu anne. Şöyle veya böyle bir çıtan oluşur. O çıta nedir? O çıtanın adına terbiye ediyoruz. İşte o çıtayla terbiyeyi çok bilirim ben. Öyle büyüdüm. Biraz orada sıkıntısı vardı beyefendinin.
Sen böyle adamları da böyle çan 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 konuştuysan yani.
Çok haklılar. Çok haklılar.
Ha, değil mi?
Hepsinin gözünü yiyeyim ben.
<laughs> Ya orayı da yemeğe bağladık.
Tabii. Böyle konuşunca böyle oldu. Orayı da yemeğe bağladık.
Yemeğe bağladık peki.
Kadın aklını yemekte bozmuş.
Daha evet ya bir o haller var.
Evet.
Hayır şeyden bir de bu seriye dönüşecek sevgili seyirciler. Demin seriyi anlattı da bizzat anlattıracağız kendisi.
Evet.
Sonra dedim ki Türk mutfağından, dünya mutfağından, hatta mutfaktan soğutacak insanları. Kimse yemek yemeyecek mesela kavuna acaba beni aldatır mı gözüyle ya da ben onu aldatır mıyım gözüyle bağlanacak. Evet bağlanmak istiyorum ama meşgul diyor. Hayır meşgul değil. Hemen bağlayın efendime söyleyeyim. Başka neler var? Geçen yıl daha gür çıkar dediydi de razı oldumdu kesmesine. Ben Kerem Cem'in o pis dudak altı sakalıyım diyor bir tanesi. Oo, bu saatlerde çok enteresan izleyiciler bu.
Ne var?
Kerem Cem'in dudak altı sakalı bağlanmış Twitter'a.
Bizde ne alakası var?
Onu bilmiyorum ya.
Evet ya.
Adam sakal. <laughs> Yani yapacak bir şey yok.
Bizim evimize niye geldi o?
Peki normal bir telefon bağlantısı bakalım var mı, alalım. Alo, iyi akşamlar.
Suat Hazar İstanbul'da ve bayağı da kalabalık bir yerden bağlanıyor.
Aa.
Aha diye Yasemin'in ağzı bir karış açık şu anda. Suat Hazar.
Moda.
Moda.
Benim Suat abim.
Moda Suat abin.
Evet.
Tam karıştırdık. Suat Bey merhaba, iyi geceler.
Merhaba.
Sessizlik. Böyle mi gideceğiz?
Suat abi merhaba. Selda merhaba.
Merhaba, merhaba. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz aramıza.
Yok, ben sizi dinleyebiliyorum da <laughs> benim sesim gelmiyor galiba.
Biz sizi çok rahat şu anda dinliyoruz. Ve Yasemin bütün şeyle, alıcılığıyla, tatlı bir şeyle karşısındaki kameraya bakıyor şu anda.
Teşekkür ederim.
An itibariyle sizinle birlikte. O aldı.
Şşt. Kütüphanede.
Ne kadar güzel. <laughs> Merhaba.
Ulaşmamız ne kadar zor. İzleyiciyi yakalamak ne kadar zor, görüyor musunuz?
Zordur Suat abi, zordur.
Hakikaten böyle.
<laughs>
Şimdi Suat abi bildiğim kadarıyla sizin bir şeyiniz oluyor.
Evet.
Tamam. Acaba neyiniz oluyor ona soracağım. Suat abi sen televizyon sesini kısmazsan beni biraz gecikmeli olarak duyacaksın. Çünkü benim görüntüm önce uzaya gidiyor. Uzayda uyduyla buluşuyor, uydudan aşağı iniyor, sonra sana geliyor. Böyle bir mesafe var aramızda.
Sevgili dost, şu anda telefon sesini kıstım.
Yaşa. Tamam. Yasemin burada, sorun var mı?
Ben öncelikle tüm konuklarına ve sana iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim bağlandığın için.
Seni her gün evimizde ağırladığımız için biz evimizde ağırladığımızda dost deriz. Sen gerçekten bizim için çok okyanus sürekli bir dostsun.
Eyvallah.
Ve sevgiyle, saygıyla ve keyifle izliyoruz. Konukların arasındaki sevgili Yasemin, evet benim odadan çok sevgili dostum, komşum, çok değer verdiğim bir arkadaşım. Bir tek rica, belki küçük bir rica. Sevgili Mesut, biliyor musun onun sesi çok güzel.
Bilmez miyim?
Ya şu kalbe bir dokunsan diye onun bir şarkısı var. Yani belki bilmiyorum, uygun görür ve teklif edersen sanıyorum bizi kırmaz. Yürekli dost, okyanus sürekli dost, sana içten sevgiler ve saygılar.
Suat abi
Her zaman seni izliyoruz ve izleyeceğiz.
öyle bir geldin ki benim şimdi Yasemin'den o parçayı istememe şansım kalmadı.
Çok teşekkür ederim.
Yani kendimi bir peçete gibi hissettim ve kendimi sana uzatıyorum.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Dilerim o şarkıyı bizim için söylersin. Suat Bey çok teşekkür ediyorum bağlandığınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Tüm modaya sevgiler. Benim modada çok güzel günlerim geçti.
Teşekkürler. Bir mukabele, tüm sevgiler Moda'dan size.
Eyvallah, teşekkürler.
Çok teşekkürler Suat abicim. Sizi çok seviyorum.
Evet.
Sağ olun.